Sevgili seyirciler, Türk mobilya markalarının ürünlerini Fransa'nın Nantes şehrinde Avrupalı Türklerle buluşturan Rüya Mobilya, birbirinden şık ve kullanışlı koleksiyonlarıyla dikkat çekiyor. Mobilya mağazasının hemen yanı başında hizmet veren Kenan Efendi Kuru Kahvecisi de Türk kahvesini Fransa'daki vatandaşlarımızın damak zevkine sunuyor. Biz de her iki işletmenin de sahibi olan Kenan Çiftçi'ye mikrofon uzattık ve burada verdikleri hizmetler hakkında kendisinden bilgiler aldık. İzliyoruz.
Fransa'nın Nantes şehrinden herkese merhabalar değerli izleyenlerimiz. Efendim bugünkü haberimiz özellikle evlenecek çiftler veya ev dekorasyonunu değiştirmek isteyenler için. Fransa'nın Nantes şehrinde hizmet veren Rüya Mobilya'ya konuk oluyor. Mobilya ve dekorasyonlar üzerine keyifli bir söyleşi gerçekleştiriyoruz. Birlikte izliyoruz. Değerli izleyenlerimiz, bugünkü program konuğumuz Rüya Mobilya'nın işletme sahibi Kenan Bey. Kendisine bir merhaba diyelim, başarı hikayesini kendisinden dinleyelim. Efendim merhabalar, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ee, çok güzel bir karşılama. Bunun için de ayrıyeten teşekkür ediyorum ben. Böyle buram buram değerli izleyenler, taze kahve kokuyor. Çerezler, tatlılar Türkiye'den. Bu da ayrı bir sektör tabii, onu da konuşacağız ama dilerseniz öncelikle sizi bir tanıyalım. Avrupa'daki bu güzel başarı hikayesini dinleyelim.
Ben Kenan Çiftçi, Aksaraylıyım, bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu. Şöyle başladı benim hayatım, Paris'e geldik. Yani kader bizi Paris'e getirdi. Paris'te bir aşağı yukarı bir yıl kaldık. Buraya çalışmaya geldik Nantes bölgesine. Nantes'ta da işlerimiz de tabii başlayınca burada restoran bölümüne girdik. Restoranda da işlerimiz güzel gidiyordu. Ee, tabii halen devam ediyoruz. Büyük oğlum orada devam ediyor. Aile şirketimiz zaten. E, gelinlerim olsun, eşim olsun, oğullarım olsun. Onlara beraber hareket ediyoruz, beraber çalışıyoruz. Restoranla başladık. Ben de futbolla çok ilgileniyorum. Futbolu da seviyordum işin doğrusu. Ee, orada çevre biraz genişledikçe restoranda futbol işine menajerliğe başladım işin doğrusu. Profesyonelce buradaki gençleri Türkiye'ye nasıl kazandırabiliriz? Türkiye'den buraya nasıl transferler yapabiliriz? Böyle başladık. Mobilyaya girmemiz şöyle oldu işin doğrusu. Ya biz transfer gerçekleştirmek için Marsilya'ya gitmiştik. Beşiktaş yöneticilerinden gelenler vardı oraya. İngiltere'den transfer falan vardı. Onlarla işte e, pazarlık aşamasındayken ben futbolcu satayım derken onlar bana halı sattı orada.
Öyle mi? <laughs> Yani Rüya Mobilya'nın hikayesi böyle mi başladı? Kaç yıl öncesinden bahsediyoruz?
Kesinlikle öyle başladı. Aşağı yukarı bir yedi yıl oldu.
Yani bana halı sattılar. Mobilya sektörümüz de oradan başladı zaten. İyi ki de girmişik yani.
Evet, iyi ki de girmişsiniz. Çünkü burada büyük bir ihtiyacı aynı zamanda karşılık vermiş oluyorsunuz. yedi senedir aynı adreste mi devam ediyor Rüya Mobilya?
yedi senedir aynı adreste devam ediyoruz.
Peki tam olarak neredeyiz? Biz biliyoruz buradaki yakın çevre de aynı. Çünkü Fransa'da minareli cami çok azdır. Ee, Nantes'ta minareli bir camimiz var, Türk camimiz var. Burası böyle bir Türkiye gibi.
Evet, kesinlikle. Bizim Nantes Camisi, Osmanlı Camisi, Fransa'da en büyük minaresi olan camimizdir aynı zamanda. Hemen yan tarafında, Osmanlı Camimizin yan tarafındayız. Reklam açısından dediğim gibi sıkıntımız yok. Aşağı yukarı yedi yıl buradayız. Yani e, vingt et un Boulevard Wattignies şöyle geçer adresimiz zaten. Yani caminin yanındayız dediğimiz zaman, bir yabancı müşterilerimize de dediğimiz zaman konum olarak da yani herkes de biliyor.
Peki Rüya Mobilya tam olarak nasıl bir hizmet veriyor? Çünkü sizin hem stoğunuz fazla hem birkaç firmayla çalışıyor olmanızın avantajları var. Bunlardan biraz bahsedelim mi? Ne gibi avantajlar var?
Tabii. Şöyle bir hizmetimiz oluyor vatandaşlara. Yani stoğumuzda, yedeğimizde çok ürünlerimiz var. Hepsinin bir yedeği var mağazada gördüğünüz ürünlerin. Sipariş üzerine çok çalışıyoruz. Sur commande üzerine çok çalışıyoruz biz burada aynı zamanda. Yani müşterinin yani yok yok diyecek kadar işin doğrusu bütün ölçülere göre sur mesure olaraktan da yani sınırsız üç tane fabrikayla çalışıyoruz. Kayseri, Aksaray, Konya ile çalışıyoruz. Üç tane fabrikamızın avantajı orada başlıyor zaten. Müşteri de çok memnun kalıyor. Kendi istediğini yaptırabiliyoruz. Aynı ölçüde alabiliyoruz. Biliyorsunuz buradaki H L M yani küçük apartmanlar çok küçük. Bizim en büyük avantajımız burada bu. Ölçüsü üzerine iki artı bir, üç artı bir, iki iki yani istediği şekil müşterinin, çünkü çok yani on metre salonu var yani müşteri, müşterilerimizin. Onların isteklerine göre tedarik ediyoruz.
Peki böyle bir özel istek üzerine sipariş verildiği zaman aklımıza ilk e, ödeme geliyor. Fiyat çok değişiyor mu ya da değişmiyor mu işte materyal değiştirdiği zaman e, ya da renk seçeneği olduğunda ve teslimat süreleri. Çünkü yurt dışına teslimat süreleri biraz uzun. E, Türkiye'den geliyor. Sizde nasıl bu süreler?
Biz de bu sürede zaten müşterilerin bizim tavsiye etmesi, yedi yılda yani başarılı olduğumuzu düşünüyoruz zaten bu konuda. E, dört hafta ile beş hafta arasında kesinlikle yüzde yüz yani yüzde yüz teslimatımız var. dört hafta garanti. Garanti ama biz beş hafta diyoruz yine biz hataya düşmemek için.
Ne olur ne olmaz'a karşı.
Tabii ne olur ne olmaz diye müşteriye güven açısından o garantileri verebiliyoruz. Bir de şunu yapıyoruz. Kapora almıyoruz. En büyük özelliğimiz o zaten. Ürünler bizde olduğu için şöyle de yapabiliyor. Müşteriye bırakıyoruz tamamen. Ödeme şartlarımız da şöyle olabiliyor. iki isteyen iki, dört isteyen dört, on isteyen on taksit yapıyoruz. Fire almadan bankanın yani son frais dedikleri şey bizden kesiliyor. Tamamen şirketten kesiliyor yani bunlar.
Yani şöyle mi oluyor? Peşin fiyatına on taksite kadar ödeme imkanı sağlıyorsunuz.
Bu şekilde kabul eden müşteri bu şekilde alıyor. Kabul etmeyenler işte ben ürünümü aldığım anda hepsini ödeyeceğim diyenlere de hiçbir ödeme almadan direkt siparişini geçiyorsunuz. Teslimatta ödemeyi yapıyorlar.
Kesinlikle. İsteyen de e, ürünlerini teslim aldığı zaman, zaten ürünler bizim elimizde olduğu için isteyen de öyle de ödeme yapıyor. Yani müşterinin dediği oluyor işin doğrusu. Kolaylaşmış oluyor.
Peki biraz da teslimata değinelim. Şimdi siz Nantes'tasınız. Nantes ve çevresine teslimat nasıl oluyor? Ücretler nasıl oluyor? Ee, ya da Nantes'ın dışında Fransa'nın diğer şehirlerinden de size ulaştıklarında onlara da mobilya gönderebiliyor musunuz?
Tabii teslimatlarımız şöyle oluyor. Yani elli kilometre civarında aşağı yukarı ücret almıyoruz. Müşterimizden ücret almıyoruz. Sınırsız Paris'e ve Lyon'a, Marsilya'ya ürün götürdüğümüz zaman oluyor. Tabii ki oraya da çok cüzi bir fiyat alıyoruz.
Peki nasıl oluyor garanti kapsamları? Bununla ilgili de biraz sohbet edelim.
Tabii garantilerimiz şöyle oluyor işin doğrusu. Vatandaşlarımızın aşağı yukarı biliyoruz. Bizden kaynaklanan bir şey varsa hemen tedarik ediyoruz. Garantilerimiz döşeklerde, bazalarda olsun beş yıl garanti veriyoruz. Vatandaşlarımız da bundan memnun kalıyor.
Peki Rüya Mobilya'ya geldikleri zaman A'dan Z'ye bir evi döşeyebiliyorlar mı?
Tabii, tabii. Onun için biz e, fabrikaları çoğalttık. üç fabrikayla çalışıyoruz zaten. Bütün istediklerini, mutfak takımlarını, masalarını, sandalyelerini, halılarını, mobilyalarını A'dan Z'ye hepsini tedarik ediyoruz.
Çalışma saatlerinize ve günlere de değinelim isterseniz. Hangi günler hizmet veriyorsunuz? Saat kaçtan kaça kadar?
Sabahları on buçukta açıyoruz. Akşam yedi, yedi buçuğa kadar, yani vatandaşlarımız zaten işten beşte altıda geldiği için biraz da geç kapatıyoruz. Pazartesi günleri tatilimiz oluyor. Cumartesi pazar açız. Bizim sektörde hafta sonu çalıştıkları için pazartesi kapatıyoruz. Bir gün kendimize zaman ayırıyoruz.
Pazartesi dışında altı gün hizmet veriyorsunuz. Ailenizle beraber birçok sektörde de etkinsiniz. Peki ben son olarak bir şey rica edeceğim. Şimdi biz ekip olarak bir yere gittiğimiz zaman, şimdi hazır böyle ekonomik durumlarda kötüyken fiyatlarınız uygun biliyorum ama yine de izleyenlerimize özel bir indirim rica edeceğim sizlerden eğer kabul görürse. Dediğim gibi değerli izleyenler, fiyatlar gerçekten Rüya Mobilya'da çok çok uygun. Ödeme imkanları vesaire de duyduğunuz gibi gerçekten çok çok iyi. Ama yine de böyle bir e, küçük de olsa bir indirim rica edeceğim. Ne dersiniz?
Tabii ki biz her zaman yaptığımız bir şey zaten bu. Ee, şöyle bir şey yapalım biz sizin de sayenizde. yüzde yirmilik şeklinde bir indirim. Zaten fiyatlarımız çok uygun yani. Gerçekten koltuklarda olsun, bazalarda olsun bütün ürünlerimizde var ama sizin şeyini aracınızda, ya sizi de kırmayalım, yüzde yirmilik bir indirim yapalım.
Oo, teşekkür ederiz. Bütün ürünlerde geçerli mi?
Tabii, tabii bütün ürünlerde.
Tamam, süper. Değerli izleyenlerimiz duydunuz. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çünkü burada zaten ürünler çok çok uygun fiyata satılıyor. Üstüne bir de tüm ürünlerde geçerli. yüzde yirmi net indiriminiz var. Sizler için kaptık. Yakınlarınızda ihtiyacı olanlar varsa, yeni evlenecek çiftler varsa mutlaka ve mutlaka tüm Fransa'nın şehirlerinden Rüya Mobilya'ya ulaşın. Bu indirim fırsatından faydalanın. Bir de hızlı teslimat tabii, bu da çok çok kıymetli, önemli.
Efendim ben başarılarınızın devamını diliyorum. Gerçekten e, hani bir gurbetçi olarak iyi bir örneksiniz. Ailece birlikten kuvvet doğar, çocuklarınızla eşinizle beraber çalışmalar sağlıyorsunuz. Bu kıymetli. E, iyi de bir istihdam sağlıyorsunuz. Hem restoran sektöründe hem mobilyada, aynı zamanda işte biraz önce açılışta bahsettiğim gibi daha yepyeni bir markanız var. Dilerseniz ona da hemen yan tarafa e, Kenan Efendi Kuru Kahveci'ye geçelim. Orayla ilgili bilgileri de orada kahvemizi içerken sohbet edelim, ne dersiniz?
Tabii nasıl uygun görürse tabii, ne demek.
Evet değerli izleyenler, buradaki güzel indirimi aldıktan sonra, keyifli söyleşiden sonra şimdi hemen yan tarafta bulunan, yeni açılmış olan, yine Kenan Bey'in işletmesi olan Kenan Efendi Kuru Kahvecisi'ne gidiyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, şimdi Rüya Mobilya'dan çıktık. Hemen yan tarafta yeni açılan e, Kenan Efendi Kuru Kahve Kuru Yemiş dükkanına doğru geçiyoruz. Hemen Rüya Mobilya'nın yan tarafı. Oo, burası hemen böyle bir Türkiye havası olmuş. Değerli izleyenler, misafirler var. Dilerseniz önce onlardan bir dinleyelim. Yeni açılan mekanı nasıl bulmuşlar. Ardından içeriği görüntüleyelim. Orada Kenan Bey'le söyleşimize devam edelim. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Abdullah Kılınç.
Abdullah Bey, şu anda böyle burada bir Türkiye havası yaşanıyor. Sizden bir dinleyelim mi? Ee, şu anda bir ilk gerçekleşmiş burada. Neler söylemek istersiniz, nasıl buldunuz?
Ne kadar güzel söylemiş atalarımız. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Kenan kardeşimin de bende o kadar kahveler boyu bir hatırı vardır. Zaman zaman sevgili kardeşimi ziyarete gelirim. Burada eşi dostuyla beraber muhabbet ederiz kahve sayesinde. Tahmin ediyorum ki birçok dostumuz, arkadaşımız da bu kahve keyfine geliyordur, devam ediyordur. Sanırım bir geleneksel hale de gelecektir diye düşünüyorum yani.
Evet, büyük ihtimalle Kenan Bey'in sayesinde birçok yerde bu hissiyatı da hissedeceğiz. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Değerli izleyenlerimiz, söyleşimize buram buram kahve kokusunu içimize çekebildiğimiz yepyeni bir işletme olan Kenan Efendi Kuru Kahve Kuru Yemiş dükkanından devam ediyoruz. Efendim öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar olsun. Sizden bir dinleyelim, nasıl bir hizmet vereceksiniz? Böyle kapının girişinden itibaren Türkiye'yi e, aratmayan hissiyat var. E, taze taze kahveler çekiliyor burada. Kuru yemişler Türkiye'den geliyor, tatlılar taptaze.
Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ya şimdi şöyle bir şey yaptık biz, e, bir ilki yaptık aynı zamanda bu bölgede. Kenan Efendi e, kuru kahve, kuru yemiş çeşitlerimiz, tatlılarımız. Bu bölgede olmayan bir şeyi ilki yaptık için doğrusu.
Peki bu taze kahve olayı nedir? Ondan biraz bahseder misiniz? Birçok yerde göreceğiz yakın bir zamanda galiba.
Tabii inşallah biz zaten başladık bunu aşağı yukarı. Biz bunun patentini aldık. Patenti bütün Avrupa ve Türkiye patentini aldık. İlki yaptık. Bu makinalarımızı gördüğünüz gibi bütün Avrupa'ya dağıtma planlamamız var, şu anda da başladık. Çok da talep var. İsteyene biz bayilik de verebiliriz Kenan Efendi olaraktan. Kuru yemiş çeşitlerimiz olsun, kahvelerimiz olsun, yani bir nevi hizmet veriyoruz.
Peki makineler için nasıl ulaşmaları gerekiyor size? İşte hangi sektörlere verebiliyorsunuz? Şartları nedir?
Şartları şöyle bir şey, ücretsiz bir şekilde, kâr marjları yüksek bir şekilde e, isteyene verebiliriz. Marketlere, bakkallara, böyle bizim Türk toplumunun yoğun olduğu bölgelere ise herkes bize ulaşabilir. Numaralarımız belli, adreslerimiz belli. Ücretsiz bırakıyoruz kâr marjı yüksek bir şekilde.
Efendim ben çok teşekkür ederim. Bizleri çok güzel ağırladığınız için, böyle Türkiye'lere kadar götürdüğünüz için hissiyat olarak. Başarılı da bir oğlunuz var, onu da tebrik ediyorum.
Fatih oğlum tabii en büyük destekçilerimizden birisi her zamanki gibi. Fatih Bey mobilya olsun, kuru yemiş olsun.
Kendisini de böyle alalım, alalım değerli izleyenler. Her şey gençlerimiz için, bayrağı onlar teslim alıyorlar. Böyle özellikle Avrupa'da da başarılı gençler her zaman bizim gururumuz. Gerçekten kıymetli bir iş yapıyor. İyi bir anne babaya sahip, onlar da iyi evlatlara sahip. Birlikte çalışıyorsunuz ve son sözü size bırakıyorum.
Yani şimdi her şeyden önce tekrar teşekkür ediyorum. Yani bizlerin talebine karşılık verdiniz, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonunda şunu söylemek isterim ki tabii ki evlatlarımın annesi çok büyük bir destekçimiz bizim her zamanki gibi. Allah razı olsun, evlatlarına olsun, bizlere olsun. En büyük destekçilerimizden eşim zaten.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Ee, klişe bir söz belki ama bu bir gerçek. E, feministlik değil kesinlikle. E, o yüzden eşinize de buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. E, çok güzel çocuklar yetiştirmişsiniz hep birlikte. İyi bir aile şirketi olmuşsunuz. Daha nice başarılarınızı da ekrana getireceğiz diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum evlatlarıma, gelinlerime, e, hanımıma özellikle tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yani memleketime de çok çok buradan selam söylüyorum.
El sallıyoruz hep beraber Aksaray'a.
Bizleri, bizleri Aksaray'a, memleketim, bizleri seven herkese selamlar. Bekleriz inşallah.
Evet değerli izleyenler, o zaman biz de bir yorgunluk kahvesini hak ettik. Keyifle e, Fatih Bey'in elinden taze çekilmiş kahveyle içelim. Ee, biz buradan ayrılacağız fakat Vizyon birbirinden özel konu ve konuklarla devam edecek efendim. İyi seyirler.